Evet, merhabalar. Bugünkü konuğumda Ağustos iki bin yirmi beş bayi pazarlıklı fiyatıyla beraber Volkswagen I D dört. I D dört maalesef Ö T V zammından olumsuz etkilenen ürünlerden bir tanesi. Yakın zamana kadar da yine yüzde kırk Ö T V'ye çıkmış rakamlarda liste fiyatlarından gördüğümüz bir üründü ama her zaman için yüzde on Ö T V'den indirimli bayilerde satılmıştı. Şimdi yüzde on Ö T V'nin yerine yüzde yirmi beş Ö T V alınca I D dört yüz yirmi beş kilowatt yüz yetmiş beygir yani otomatik Pure donanımıyla beraber liste fiyatı iki milyon iki yüz yetmiş bir bin liradan listelenmiş durumda. Tabii ki bayide yine bir pazarlık payı var ama çok fazla değil maalesef. Yaklaşık olarak yüz kırk bin liralık indirimle beraber iki milyon yüz otuz bin liraya I D dördü alabiliyoruz. Elektrikli fiyatlamalarına baktığımızda I D dört yine doğru noktada konumlandırılmış gibi duruyor. Bu fiyat etiketiyle beraber de büyük boyutlarıyla beraber I D dört özellikle Volkswagen grubu severler tarafından ilgi görecektir. I D dört Avrupa'da da iyi satan ürünlerden bir tanesi. Bu da yine onun elini güçlendiriyor. I D dört fiyatlaması ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Sizin Volkswagen I D dört ile ilgili bayilerden aldığınız fiyatlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Böylelikle herkes bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.